Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 2 Haziran 2022 günlerden Perşembe arkadaşlar. Bir montajın daha sonu selamlar. Bugünkü kombimiz arkadaşlar Luna Tec, Baymak Luna Tec. Arkadaşlar kombimiz StarTech'le birebir aynıdır. Kartı da, beyni de, iç tasarımı da her şey birebir aynı. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Baymak, Doğatek, StarTech, Lunatec bunların hepsi iç tasarımları aynıdır. Hidrolik grubu pirinçtir. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Soran arkadaşlar. Özellikle StarTech'le Lunatec'in iç dizaynı, tasarımı her şeyi birebir aynı. Zaten az önce videoda da gösterdim. İç tasarımını da attım. Birebir aynı arkadaşlar. Kazanıydı, gaz valfiydi, işte pompasıydı vesaire vesaire. Her şey aynı. Kullanımı bile aynı arkadaşlar. Ön düğmeleri yine işte yerler değişik sadece. Kullanımı da aynı. Kesinlikle gönül rahatlığıyla alıp kullanıp yani alıp kullanabilirsiniz. Montajımızı bitirdik. Kombimizin tüm alt bağlantılarını değiştirdik. Havalık koyarak yoğuşma giderimizi hortumla lavabo giderine bağladık. Burası Ankara Çankaya arkadaşlar. Umut Mahallesi Esat tarafı. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç kombi ihtiyacınız varsa kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Sadece bu kombimizin ön paneli arkadaşlar plastik. Magnet yani mıknatıslı şöyle buzdolabımızdaki magnetlerimiz tutmuyor bunda. Ön paneli sağ taraf sol değil, sadece ön paneli kasası plastik, bilginiz olsun. Güzel bir montaj oldu. Dediğim gibi Ankara'da sizin de kombi ihtiyacınız varsa kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Ocağımızın acil kesme vanası yoktu arkadaşlar. Onu taktık. İşte yeni hortumumuzu taktık. Tezgahımızı delip ocağımızı bağladık. Gaz kaçağımız yok. Saatimizin oradaki test dirseğimiz yoktu. Şöyle test dirseğimizi taktık. Gaz testimizi yaptık. Kesinlikle gaz kaçağımız falan yok. Haftaya da Başkent Gaz'dan işte kontrole geldikten sonra raporu projemizi aldıktan sonra servisimiz gelip garantimizi başlatacak. Güzel bir şekilde alçılarını da yapıyoruz. Dışarıdan da alçımızı yapıyor merdivenle Mahmut kardeşimiz. İddia diyoruz, Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Dediğim gibi arkadaşlar Lunatec, Doğatek, StarTech kesinlikle alınacak, yani alınabilecek bir kombi. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Eskiden Doğatek 7 yıl garantiydi. Tekrar 2 yıl ama 3 yıla düştü arkadaşlar. Kampanya çıkmıştı. Lunatec de 7 yıl garanti diye biliyorduk ama sanırım bunun da kampanya süresi bitmiş. Tekrardan 3 yıla ya da 2 yıla düşmüş. Bilginiz olsun. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.